Arkadaşlar emekçi abilerimiz ısınmaya çalışıyorlar. Yine Yeni Mahalle Toptancı halindeyim. Sebze meyve fiyatlarını araştıracağım arkadaşlar. Bakalım fiyatlar ne durumda? Balıklarda pek değişiklik görmedim. Bir de sebze meyve pazarında neler olacak? Videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar yine B perondan bir giriş yapalım. B peron arkadaşlar. Selamünaleyküm. Başkanım kolay gelsin. Evet. Bakalım neler var. Şu an görüyorsunuz çeşitler bol arkadaşlar. Geldiğiniz zaman hem malzemelere bakalım yavaş yavaş hem de soracağız. Bu taraf açmamış herhalde. Selamünaleyküm başkanım.
Aleykümselam abi.
Hurmalar ne kadar abi?
Bunlar kırk beş olur. Şunlar da kırk otuz beş olur.
otuz beş lira. Çileklerimiz var abi. Onlar ne kadar?
Evet, iki yüz lira.
iki yüz lira. Muzlarımız var abi.
Evet. Burada kırk kırk beş.
Şu neymiş abi ismi?
Daha çile.
Dağ çileği. Bu ne kadar abi?
Paket elli abi.
Abi teşekkürler. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Saygılar abi.
Sağ olasın. Arkadaşlar Asır'da yüz otuz numarada gelirseniz abimiz yardımcı olur. Bakın şu an devam ediyoruz.
Bakmasana
Arkadaşlar burada en ucuz mallar burada bulabilirsiniz. Burası Ankara Toptancı Hali. Ankara Toptancı Hali arkadaşlar. Emmi ayvalar ne kadar? Selamünaleyküm. otuz beş lira. Armut ne kadar armut? Boy boy değişiyor. Anladım. Bir de portakal fiyatı alayım. Ha peki hayırlı işler abi, kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Şunun fiyatını da alayım mı abi la? yüz seksen lira. Arkadaşlar tam şifa deposu. Hastalandığınızda onu içebilirsiniz. Böyle devam edelim. Ha, ben aman müzik müzikten uzaklaşayım arkadaşlar. Şey yiyebiliriz, telif yiyebiliriz. Ama bu fasulyeye bakar mısınız?
Buyur abi.
Selamünaleyküm abi.
Hoş geldin abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Fasulyeler ne kadar abi?
yetmiş yazdık abi.
yetmiş lira. Salatalığımız var abi.
Çok güzel, süper.
Oo süper o gelmiş.
Evet, kameraya çek ver abi.
Kaç lira dedik abi? Şöyle yeri de çekin.
otuz üç lira, seninki otuz lira olur abi.
otuz lira. Arkadaşlar bizim selamımıza geldi mi abimiz size yardımcı olacak.
Evet.
Salatalıklar bunlar, bu da mı otuz?
O sülörümüz.
O ne kadar abi kilo?
O kırk iki lira.
kırk iki. Çileğimiz var abi.
Çileğimiz on numara yirmi üç lira.
Oo.
iki yüz otuz lira.
Domates değil mi abi şu karşıdakiler?
Evet.
Abi bir de bizi de çeker misin abi?
Domatesimiz ne kadar abi?
Bak şöyle Sima Kızılay'da da arasam bulamazsın abi.
Çekeyim abi. Hah maş. E o kaliteli abilerimiz,
Ha, aynen aynen.
Evet.
mallar burada, kaliteli insanlar burada maşallah.
<laughs>
Seviyeli müşterilerimiz var. Sizin gibi.
Evet, yüz yirmi altı numarada arkadaşlar gelirseniz.
Buyur.
Abi isim neydi?
Mustafa var, Cahit var.
Cahit abiyle Mustafa abi bulacaksınız. Size en kaliteli malları verecekler.
Evet.
Ucuz, kaliteli. Peki var mı isteğiniz abi? Hayırlı
Kendinize
Canı sağlığı kolay
işler,
iyi bakın.
gelsin.
kolay gelsin. Suat Pazar'da abi izlerseniz bugün yayınlarım.
Tamam.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Öyle gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi en ucuz. Geldim mi en ucuza bulabileceğiniz. Abi mantarlarımız ne kadar? Selamünaleyküm. altı yüz lira. Peki. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Portakal. Portakal.
Vallahi Erdal gibi benim dükkanın oradayım.
<laughs> Belki ben de senden kestane alacaktım abi. Hayırlı işler. <laughs> İşte reklam yapılır, reklam da yapılmaz bazen arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Abimiz para alırım diyor. Maşallah. Şu mandalinanları sorsaydım. Şimdi birkaç tane yana geçmem lazım. Aman. Gel. Pis, pis, pis. Sen ne yapıyorsun bakayım burada? Ağzına ne takılmış? Ha, aman. Dayı limonlar ne kadar? Selamünaleyküm.
Tamam otuz lira ya.
otuz lira. Greyfurtlar var.
otuz lirası da iyi para.
O da o da otuz. Bir de narımız var abi.
kırk beş.
Teşekkürler. Hayırlı işler. Kolay gelsin abi. İşte abi esnaf var, esnaf var arkadaşlar. Bazen şimdi kestanelere geldik. Başkanım kestane ne kadardı? Kestanemiz ne kadar abi? Kaçar lira? yüz seksen lira. Böyle şunlar ne kadar üsttekiler?
doksan lira, yüz kırk lira, yüz yirmi lira değişiyor.
doksandan gelirseniz abimiz yardımcı olur arkadaşlar. Bakın kaliteli kestane dediğimiz zaman toptancı halinde Bekir abimizi bulacağız. Bekir Kasaboğlu değil mi abi?
Evet abi, bekleyin.
Abi hayırlı işler. Sarımsaklar da mı senin abi?
Evet abi, yüz altmış lira, yüz elli lira değişiyor.
Onlar yüz, yüz altmış. Limonumuz da.
Sarımsak kaç mısın abi? on beş lira abi.
Peki. Teşekkürler. Abi hayırlı işler.
Sarımsak sarımsak.
Hayırlı pazarlar. Aa, abi ceviz soruyorlardı ya. Bir saniye. Tüh. Ceviz, ceviz de soruyorlardı da abi. Dur abimize soralım da cevizi tam da şansımıza. Abi bir de ce-, ceviz sordulardı abi. Kusura bakma. yüz elli. Arkadaşlar ceviz soranlar yüz elli liraymış abimizde. Kolay gelsin.
Evet, esnaf abilerimiz, emekçi abilerimiz erkenden gelmiş arkadaşlar. Başkanım şu ananaslar ne kadar? Selamünaleyküm. Ananas ne kadar abi? yüz elli mi? Kolay. Ha, altı yüz elli. <laughs> Pardon, kolay gelsin. Sağ olasın abi.
yüz elli olsa on beş liraya gelir zaten.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Avokadolar ne kadar abi? Şunlar. Teşekkürler. Hayırlı işler abi. Hayırlı pazarlar. Arkadaşlar bakın. Hal böyle bir şey. Çok güzel. Çeşit mallarımız var. Her türlü. Başkanım portakal ne kadar? Portakal ne kadar abi? yirmi lira. Kolay gelsin, hayırlı işler. Arkadaşlar her tezgahtan ya fiyat almaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yani yoksa bir tezgahta komple bitirir geçeriz de. Çeşit çeşit. Bazı abilerimiz diyor sen en pahalı yerlere gitmişsin. Ha ben tesadüf soruyorum. Bakın şurada kimse yok mesela. Geçiyorum. Bak yanda yok. Bu tarafta olan. Selamünaleyküm başkanım, kolay gelsin. Ne satıyoruz abi? Domatesimiz ne kadar salkımlar? Başka neyimiz var abi? Bir, biberler var. Eh. Abimiz komple domates arkadaşlar bakın. Fiyatını verdi. Bakın az önceki kestaneci abimiz komple satıyor. Burada azar azar satılan yerler var arkadaşlar. O elmalar var. Başkanım elma ne kadar? Selamünaleyküm. yirmi beş. kırk beş lira. Kolay gelsin. Çeşit bol. Çeşit bol arkadaşlar. Şu neymiş? Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? Başkanım şu meyvenin adı ne abi? Şu. Ha, karalahana mı?
Abi bana yazın. Oloroso, kırmızı iceberg.
Kırmızı iceberg. Kaç lira abi bunun kilosu? Ya da paket?
Tanesi, tanesi yetmiş lira.
Tanesi yetmiş. Arkadaşlar kırmızı
Paketi yüz kırk lira. Abi bana yazın.
bilmediğimiz kadar varmış. İyi vallahi ben de ilk defa gördüm bunu.
Öbürü bu da yirmi. Kaç lira Yusuf abi? Kıvırcık kaç? yüz elli.
Kasası yüz elli değil mi abi?
Ne, evet.
Kasası yüz elli oluyor.
Tane yirmi beş.
Turplar ne kadar oluyor abi?
Kilo on beş, kilo yirmi, kilo yirmi iki buçuk.
on beş. Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Abimiz fiyatları verdi arkadaşlar. İlk defa kırmızı iceberg'i de ben yeni gördüm sizle birlikte. Belki siz daha önce görmüşsünüzdür. Biliyorsunuz her zaman ben de bir çeşitli mağazaları yeni görüyorum pazara. Suat pazarda ama en acemi benim arkadaşlar. Ona göre hareket edelim. Yani yorumlarda ona göre ya şunu kestaneyi bilemedi falan diyebilirsiniz. Ben de öğreniyorum size.
Çoğunuz benden tecrübedir arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Başkanım havuç ne kadar? Kolay gelsin. on beş lira. Ispanak ne kadar abi? Teşekkürler, hayırlı işler. Kolay gelsin abi. Arkadaşlar. Burası B peronundaydık. Başkanım kabaklar ne kadar? Selamünaleyküm. Kabaklar ne kadar? Baş dört kırk lira. Biber ne kadar abi? Teşekkürler. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Oo, şu domateslerin güzelliğini. Yani bu bir işçilik arkadaşlar. Şunun dizilmesi bildiğiniz işçilik. Muzun bakın. Bunlar bir işçilik.
Bunu da çekin, onu da çekin.
Maşallah. Selamünaleyküm.
Muzcu Salim'de.
Muzcu abi, Salim abi kaç lira muzun kilosu?
Baba muz otuz sekiz lira.
otuz sekiz.
Aynen.
Ay maşallah. Kabaklar ne kadar abi?
Kabak da otuz.
otuz. Domatesimiz var.
O pembe, onlar kırk lira. Normal domates de on sekiz.
on sekiz lira. Evet abi.
Yerinde o paraya bulamazsın.
Evet. Abimiz bak kaç numara burası abi?
seksen dokuz.
seksen dokuz.
Yerinde o paraya bulamazsın abi.
Şu küçük domatesler ne kadar abi şunlar?
elli.
elli lira. Biberleri de alırsak sanki
Biberler, ha, biberlerimiz güzel.
güzel. Bakın ok gibi, kalem gibi maşallah.
Aynen, aynen, aynen. Aynen.
Kaç lira dedik?
Biberler şarlı kırk, sivri elli, dolma otuz beş.
Charlie'miz kırk. Evet.
Domates.
Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol baba, sağ ol baba.
Kolay gelsin. Suat Pazar'da abi eğer izlersen böyle devam edelim. Dereotları falan var. Bakalım. Maydanozlar bu herhalde torbayla mı satılıyor? Maydanoz ne kadar abi? Maydanoz? iki yüz lira. Bu şeyle komple değil mi iki yüz? Çuvalıyla iki yüz. Teşekkürler, hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Arkadaşlar duydunuz. Bu ne? Burada da bir mantar var. Başkanım mantarlar ne kadar? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. sekiz yüz elli kasa. Hay maşallah. yüz yedi numarada kara borsa var arkadaşlar. Gelirseniz. <laughs> Salatalıklar ne kadar başkanım? yirmi beş. E, yanda var. Ne o? Mandalina mı? Portakal kaç lira abi? on beş lira. Abi hayırlı işler, hayırlı pazar. Çileklerim var. Çilekler kaç lira? Ne kadar? yüz lira. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Abimiz fiyatları verdi arkadaşlar. Başkanım kestaneler ne kadar? Kolay gelsin. O, o da müşteriymiş arkadaşlar. Hani şuraya gelince içim açılıyor. Yani çeşit çeşit. Şu Gerçekten çok güzel malzemeler var arkadaşlar. Ve burası toptancı. Kasayla alacaksınız. Almak isteyen abilerimiz gelecek. iki üç komşusuyla bir kasa atıyorum elma alacak. Zaten dört kilo beş kilo gelir. Şöyle bakınca. Çileğe dediğim gibi toplu alınabilir arkadaşlar. Gelmişken. Şu neymiş ki? Şeker mi? Başkanım şu ne? Kilosuna kadar? Ne? Japon turbu. Kilo ne kadar abi? Arkadaşlar bu da Japon turpuymuş. Dediğim gibi değişik gördüğüm zaman soruyoruz. Fiyatını alıyoruz. B peronu da bitmek üzere arkadaşlar. B peronu. Şurada da bir değişik bir şey gördüm. Bu ne? Şu havuç havuç olmuyor da ee, kime soracağız? Kimse de göremiyorum ya. Başkanım bu ne? Göremedik arkadaşlar. <laughs> Başkanım şu, şunun adı ne? Şunun adı ne abi? Şu ne?
Havuç abi havuç. Adı ne olacak onun havuç?
Yok ya, nasıl havuç ya?
Şalgam havucu o ne olacak?
Değişik bir şey. Şalgam havucu. Kilosu ne kadar abi bunun? Evet. Acemiliğimiz her yerde belli oluyor. Hayırlı işler dayı, kolay gelsin. Şalgam havucu ne olacak diyor bu. <laughs> Abimiz bile neredeyse bizi fırçaladı. Ben dedim arkadaşlar çok dört dörtlük değiliz ama sizler için pazarı çekiyorum. Sabahın altısı arkadaşlar. Burada soğan çeşitleri var. Başkanım soğanlar ne kadar? Kolay gelsin. Soğanlar ne kadar abi? Arkadaş hep soğanı sordum da başkanım. Kırmızı otuz. Teşekkürler, hayırlı işler abi. Arkadaşlar bu fasulyeler yani bayağı büyük geldi benim gözüme. Başkanım patlıcan ne kadar? Patlıcanlar altmış liraymış arkadaşlar. Şimdi buradan dışarı çıkıyoruz. Bu B peronuydu.
Yürü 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 yürü.
Gel. Gel başkanım, yürüttün bizi gene hadi. Hem de köpeklere ekmek almış herhalde. Bakın emekçi abilerimiz yine sobanın başında arkadaşlar. Hava biraz biraz aydınlanmaya başlıyor Ankara. Kolay değil arkadaşlar. Emekçi abilerimiz bu saatlerde. Burası on ikide açılıyor arkadaşlar. Toptancı Ali on ikide açılıyor. Ve bu saate kadar Yani ben çocukluğumda buraya gelmiştim. Akşam beş altı gibi de kapanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burası da C peronu. Şöyle komple kabaklar, patates, soğanın olduğu bir bölüm. Evet. Geçenlerde burada bir köpek görmüştüm arkadaşlar. Şimdi çıkıverirse başımıza iş açmayalım da. Etrafıma da bakarak gidiyorum bu arada. Yani niye böyle bir köpeği buraya koydular onu da anlamadım da. Bir fiyat alabilecek miyiz bir soralım arkadaşlar. Burası da komple. Hani demek ki bura içeriden satış olmuyor sanki arkadaşlar. Bunu dışarıdan sormak gerekiyor. Çünkü bakın burada kimse olmadığına göre. Patates on bir lira, soğan da on altı lira olarak abilerimiz satıyorlar. Dostlar merhaba. Şu an A peronundayım. Bir de buradan giriş yapalım. Bakalım buralarda ne çeşit meyvelerimiz var. Uy. Burası da şöyle. Evet, fiyat alacağımız bir abilerimizi bulunca fiyatlara başlayacağız arkadaşlar. O dutlar da var. Arkadaşlar bu arada siz çeşitlere bakın. Olur ya gelip almak isterseniz yani dut var mı? Elma, armut, kestane ne var? Şöyle bakın. Yani fiyat alabileceğim ilk fırsatta fiyata geçiyoruz. Şurada yer elması mı? Dayı yer elmalar ne kadar? Yer elması. Ee, sende ne var? Kabak mı var? Kabaklar ne kadar dayı? Kabaklarımız ne kadar? otuz lira. Domatesimiz var abi. Çeşit çeşit. Kaç çeşit var? Bak şu, şu ne kadar abi küçükleri? Küçükleri. Domates değil mi şunun? He. otuz lira. Kolay gelsin. Hayırlı işler abi. Yer elması var burada abi. Kaç lira bunlar? otuz beş lira. Hayırlı işler. Kolay gelsin abi. <laughs> Çekeyim abi. Pırasa kaç lira abi? Pırasa da var mı sende? Farklı pırasa. yirmi beş lira. Kolay gelsin. Arkadaşlar her çeşit sormam lazım. Aziz ha, ezan da okunuyor arkadaşlar bu arada. Saat yediyi yaptık. altıda geldik.
Başkanım lahana ne kadar? Lahana yirmi lira. Öbürü ne kadar? Şu da mı aynı? elli beş. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kara lahana elli beş liraymış arkadaşlar. Normal lahana da yirmi dedi abimiz. Bakalım. Dayı ıspanak ne kadar? Selamünaleyküm. Ispanak ne? yirmi lira. Peki. Hayırlı işler. Ben dediğim gibi fasulye arkadaşlar, fasulyeler bayağı bir uzun geldi bana. Demek ki kışın böyle oluyor arkadaşlar. Şurada kime soralım? Şurada bir dayım var. Şu tarafa doğru gidelim. Emi limonlar ne kadar? Selamünaleyküm. Limon ne kadar?
Satıldı, satıldı.
Ha, satıldı mı? Kolay gelsin. Limonlar satılmış. O mandalina sorabiliriz ya. Sorarız da abimiz içeri gidiyor. Şöyle bir devam edelim. Başkanım mandalina ne kadar? sekiz. on sekiz. Portakal ne kadar abi? on beş. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Şu. Kolay gelsin dayı. Selamünaleyküm. Mantar ne kadar abi mantarımız? Kolay gelsin. Hayırlı işler. Abimiz müşteriyim dedi. Yapacak bir şey yok. Evet. Bakın limonlar, mandalinalar. Arkadaşlar bu tarafta soracağımız abilerimiz gözü göremiyorum ben ya. Beyperon'un daha canlı geldi bana. Daha alışverişi bol geldi. Şurada mesela üzümler var. Başkanım üzümler ne kadar? Kolay gelsin. Üzüm ne kadar abi? Üzüm. Daha üzüm yetmiş lira.
yetmiş lira.
Portakal ne kadar abi?
kırk lira.
Teşekkürler. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Arkadaşlar maşallah. Oo, şurada pırasalar varmış. Kabak. Kabakla pırasa varmış. Başkanım kabak ne kadar? Selamünaleyküm. İçeride mi?
Şey dedim.
İçerideyse şimdi özellikle de içeri girmek istemiyorum arkadaşlar. Sonuçta dışarıda olanlarımızdan bakalım. Çeşitlerimiz bol.
Devam edelim. Maşallah ya. Rengarenk. Burada Hindistan cevizi var ama hakikaten bu A peronunda arkadaşlar soracağım. Dur bakalım.
Su göndermiş orayı. Bundan numara gönderin ben.
Durun şu şu meyveyi sorabilirim. Ama şansıma konuşuyor arkadaşlar. Az bir bekleyelim. Yapacak bir şey yok. A peronunu bitireceğim neredeyse. Fiyat azaldık abi. Dur bakalım. Kivi ne kadar abi? Kiviler kolay gelsin. Selamünaleyküm. seksen beş. Şu muz ne kadar abi?
Muz da kırk iki abi.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Oh, tatlıcı daim da gidiyor. Arkadaşlar Hindistan cevizin. Abi Hindistan cevizi ne kadar? Tane altmış.
Tane altmış.
Şuna ne kadar abi? Şunun kilosu? Kilosu elli. Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı pazarlar. Arkadaşlar hemen hemen alabileceğim fiyatları aldım gibi. Şöyle yaklaşık en azından bir fikir edinmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle armutu da sorayım ama armut sorduydum herhalde. Ha, ejder meyvesi sormadım. Başkanım ejder meyvesi ne kadar?
yüz lira tanesi.
Tane yüz lira. Kestanenin kilosu ne kadar abi? iki yüz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar buraya gelin maşallah. İçiniz açılır arkadaşlar.
Ver ulan bir kağıt orada.
Ay maşallah, ay maşallah. Ay patlıcan bakalım bir. Şunlar közde güzel oluyor arkadaşlar patlıcan. Hah. Durun bakalım. Soğan sorabiliriz. Başkanım soğanlar ne kadar? Kolay gelsin abi. Abi soğanlar ne kadar? Soğan ne kadar abi? Ha sen müşteriymiş o da arkadaşlar. Ha diyorum ya burada tam şeyleri göremedim. Bak mesela burası boş. Yan taraf boş. Hani fiyat soracağız. Burada da daim bir yere şapka, ayakkabı ne varsa satıyor.
Buyur abi.
Selamünaleyküm. Ayva, şey, armut ne kadar abi?
Armut kırk beş lira abi.
kırk beş. Ee, sarımsak var abi. Sarımsağımız ne kadar?
Sarımsak üç yüz lira.
Avokadolar ne kadar abi?
Onlar boy boy.
Boy boy olunca daha farklı oluyor. Mesela kalite kaçtan başlıyor?
Boy boy kalite kalite fark onlar var. kırk beş liradan kırk üç liradan başlıyor otuz liraya kadar.
Şu nedir abi? Şu
Murt diyorlar. Yaban yemiş.
Yaman yemişi. Ne kadar kilosu?
yüz lira.
Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler.
Rica ederim. Sağ ol.
Arkadaşlar abimiz fiyatını verdi. Yumurta da satıyorsun herhalde abi.
Yok o bizden değil abi.
Sizden değil, tamam. Yavuz abimizin yeri arkadaşlar. Gelirseniz yardımcı olur.
Sadık abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne aldın fiyatı?
Tere ne kadar abi? Tere kasayla.
Hani tere?
Şunlar tere değil mi?
Roka onlar.
Rokalar. Tere vardı.
Tere yok onda, roka.
Yok mu? Rokalar ne kadar abi?
O kadar vallahi yüz seksen milyon öyle bir şeyler diyor.
yüz seksen. Maydanozlar ne kadar abi?
Onlar kiş kiş.
Ben o zaman hiçbir şey bilmiyorum abi. Sen söyle kiş kiş kilosu ne kadar?
Kiş biliyor musun sen?
<laughs> Yok.
Bu kokan bir ot var ya şu çemen gibi. O, he.
He, o mu? Kaç lira abi bu? Şuna diyoruz kiş kiş diye.
He.
Ama ben maydanoz...
Yaprağını al bir ağzına, yaprağını al.
Yok abi de, ağzımı yakar makar da.
Yakmaz, kokar yani.
<laughs> Öyle.
He, bir al da bir de gör ya, bir dene ya. Bir denemekten yarar var.
Hadi bir deneyelim arkadaşlar. Kiş kişi.
Bilmemek ayıp diyor adam, duyuyor musun?
Evet, kiş kişi deniyoruz şimdi. Abo. Abo. Allah. Abi neymiş bunun tadı ya?
Kiş kiş işte.
<laughs>
Bu çok güzel birebir ya bu. Bu vitamin dayı, sen ne diyorsun ya bu?
Vallahi ben, ben hiç hoşuma gitmedi abi ya tadı.
Oo bak.
Bir ye bir.
Sen beni çek dayı.
Sen ay maşallah dayım kiş kişi göçertti vallahi. <laughs> Oh. Oh, abi benim ağzım bozuldu ya tadı.
Bu, bu bağırsaklar çok güzel bir şey bu.
Öyle mi?
Tabii sen bunu olmadığına bakma.
Ha, arkadaşlar. Duydunuz. Buna ne dedik kasasına abi? Fiyatını biliyoruz mu?
Sen yemiyorsun, alma, gerek yok.
Yok ben almam da gel, belki yiyecek, bağırsağını düzeltecek abilerimiz olursa. Hadi kolay gelsin.
Çok güzel bak bu. Bu
Abi güzel de bana niye bir değişik geldi? Yani böyle kumlusu
doktorlar bile tavsiye ediyor böyle otları yiyin diye, duyuyor musun sen?
öyle mi? Vallahi doğru söylüyorsun da niye ben öyle oldu?
Bak şu an şu gördüğün ısırgan bak, ısırgan.
Heh, ısırgan kaç lira abi?
Dur. Ha? Isırganı görüyor musun?
Oo, ısırgan kansere falan iyi geliyor diyorlar abi.
Ha?
Doğru mu?
Bu da aynısı hocam.
Oo.
Bu da aynısı hocam.
<laughs> Ay maşallah.
Bu da bu da acı hocam. Bunu da çek.
Bunu da çektik abi.
He.
Ben de geldim ona maydanoz kaç lira diyoruz abi.
Bu da maydanoz bak, unutma.
Ya abi bu değil artık. Abi ne yaptın ya? Ben iyice sıfıra döndürdün beni.
Ya sen.
Maydanoz mu diyorsun buna? Bunu yemeyeyim abi, gözünü seveyim.
Ye ya, korkma ya, utanma. Abladan mı korkuyorsun?
Eyvah eyvah.
Ne diyorsun sen ya?
Ne bunun adı ne?
Maydanoz, maydanoz.
Hı, evet. Bak bu maydanozmuş hakikaten ha. Bu nasıl oluyor ya?
Bu frek maydanoz bak bu. Bu frek maydanoz, onu unutma.
Hmm. Bunun kilosu ne oluyor abi?
Bunun, bunun cinsi değişik bir maydanoz, gördün mü?
Evet doğru. Tadı maydanoz arkadaşlar.
Bu da iyi bir maydanoz. Esas maydanoz bu gerçi de.
Hay maşallah arkadaşlar görün bak hakikaten maydanoz ya. Dayı başka neyin var senin? Havuçların var.
Havuç da var.
Kaç lira dedik? Fiyatlarından hiç bilgimiz var mı?
Havuca on beş on altı milyon öyle bir şey diyorlar yani.
Hmm, peki. Teşekkür ederim abi.
Değişiyor vallahi.
Sa- sabah sabah bize tattırdığın lezzetlerden dolayı teşekkür ederiz.
Ben sana bunları tattırıyorum ama sen yemiyorsun. Şu kişnişi yesen kişnişi.
<laughs> Oo, abi kişi bana çamurlu su tadı verdi abi la.
He?
Çamurlu su tadı verdi böyle.
Çamurlu yiyeceğim burada, çamurlu.
<laughs>
Buranın vitamini çamur.
Doğru. Hadi hayırlı işler abi, kolay gelsin. Hay maşallah. Arkadaşlar. Vallahi ben burada bir yaşıma daha girdim. Onun maydanoz olduğunu, diğerinin kişniş olup ama hakikaten değişik tatları var ama maydanozuki doğruydu. Şu an elimde hatta. Dayı lahanalar ne kadar? Selamünaleyküm. yirmi olur diyorsun. Soğanımız ne kadar abi, soğanlarımız? Çuval soğanla patatesim var dayı. Bunlar kaçar olur? Çuval so- soğan patates. Dayım hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Abi sana kolay gelsin. Emekçi abimiz. Arkadaşlar. Burası da A peronuydu. Şöyle. Arkadaşlar hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Tarihi ulusal yenileme çalışmaları da var diye böyle büyük bir ekran var. Sebze meyve fiyatlarını da almaya çalıştım. Emekçi abilerimiz de ısınıyor gördüğünüz gibi. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.